Cehenneme kadar gidebilirsin. Zındığa öyle dedim. Allah caiz olsaydı daha kolay dinsizliği öğretirdim sana ama caiz değil dedim. Maalesef inkar ettiğin ahirete gidiyorsun dedim. Çok tuhaf olmayacak mı? İnkar ettiğin ahirete gidiyorsun. İnkar ettiğin yere gidiyorsun. Çok acayip olacak onlara. Öyle sarsıldı ki maalesef sana göre maalesef inkar ettiğin yere gidiyorsun. Abi bir tanesini sana bir güldüreyim size. Nasıl az kaldı? Ee, söylemeyeyim ilçeyi, tutayım. Bir ilçenin komün dev solu getiren adam. Bundan bir buçuk ay önce öldü diyeyim. Ölüme şey diyormuş, fiziksel olaymış. Fiziksel. Kanser oldu mu? Dedim ya Rabbi benden yaşlıydı. Allah affetsin dedim abaramacım. Ya Rabbi bunun dedim ölmeden önce, benden önce ölse, ölmeden önce bir yatakta, bir hastanede kimse yokken, bir, herkesin yanında değil. Ya ben bununla birkaç tane beş altı dakika olabilecek miyim acaba? Öyle arzulamıştım ki sanki cennet. Hikmet ilahi denk geldi. Bir buçuk ay önce vefat etti. Gittim, takkeyi çıkar, takkesiz. Evine gittim. Şaşırdılar. Konuşamıyor. Ne diyorsam onlara nakledemeyecek nasıl. Bana böyle dedi diyemeyecek. Tamam, kanser öyle hiç konuşamıyor. Yapıyor. Hep duyuyor. Aklı yerinde. Gittim. Ne haber? İyi misin dedim. İnan yatakta. Tabii gittiler e, hanımı vesaire. Ondan sonra ben bunun arkadaşıyım, yoldaşıyım dedim. Yoldaşımız bu benim. Yoldaş, solcu.
Aynı yere gidiyoruz.
Ha, yoldaş ama çıkartmış. Olanı söyleyeceğim size. Dedim yoldaş ne haber? Tanıdı beni. Öyle baktı. Merak etme. Ölüm fizikseldir. Ahiretle alakası yok. Şimdi ne yapacaklar biliyor musun sana? Bir de bakıyorum kapıdan gelen var mı? Bir dedim bu bizim memlekette erik var dedim. Dikenli böyle. Hı, İstemiyor böyle. Söyleme konuşmamı. Böyle bir diken. Ağzından gövde çıkmış. Hadiste geçiyor. Bütün zerratına kadar kökü var. Dikenli. Ölüm anında onu sö- sökmek gibi, çekmek gibi çekeceksin. İlk. Öyle korkunç gelecek ki Azrail sana ama öyle nasıl hareket ama bağıramıyor ki. O bağırsaydı hepimizi tutuklarlardı.
Dedim ki kokuların dünyada ne kadar pis koku varsa hepsinin toplamı. Ne kadar korkunç sesler varsa hepsinin toplamı. Ne kadar korkunç şekil varsa Azrail ona öyle olacak. Hepsinin cemi gibi sana gelecek öyle. Kabire girdiğin zaman o yılan çıyan hiçbir şey değil. Ana nasıl kuduruyor, kafayı çeviriyor. Merak etme, korkma. Niye? Ölüm zaten böyle olmayacak. Sana göre fizikseldir. Şimdi biraz, biraz sonra göreceksin. Ölüm neymiş? Bu kadar insanları ifsat ettin. Onların bedelini nasıl ödeyeceksin? Nasıl bağırdı?
Kabre girmeden sokmuşsun abi zaten.
Yani çünkü kaç kişi ifsat ettin.
Allah.
Şu anda sesimi duyuyor. Bir o duyuyor, duyuruyorlar. Ya şimdi gidiyorsun. Fi ölüm fizikselmiş. Ruh fizik değil ki. Ya. Sonra duydum ki çok ilginç. Şey istemiş, tesbih istemiş artık ne yapacaksa. Benden sonra bir buçuk ay işte vefat etti. Çok zehirlemişti ilçeyi. Evet, bir de bu tarafı var. Ama bir de var ki adam buradan gidiyor. Nereden geliyorsun Münker Mekir? Kardeşim, dersten geliyor. Ben böyle bir ölmüştüm. Daha önce öleniniz var mı? Yok değil mi? Ben rüyada ölmüştüm de. Selam verdim. Selamun aleyküm dedim. Aleyküm selam. Hasan kardeşimiz hoş geldi. Aynı böyle. Münker Mekir. İnşallah böyle olacak. Hepinize de bana da böyle olacak. Ondan sonra baktım Münker Mekir ya. Arkadaşlar sürpriz yok. Benim onunla kavgam yok ki dünyada. Orada kavgam olsun. Münker Mekir soruyu bana burada sordular zaten. Orada ifade ediyorlar. Böyle mi dedin diye. Soru burada soruluyor. Çıktım Bayrampaşa'da açık saçık geliyor. Allah sor- soruyor sana. Ya bakma. Bakacak mısın bakmayacak mısın? Soru burada. Cevabı orada alacaksın. Burada bakmadın. Orada baktın çıkar mı defterde? Burada baktın. Bakmadın çıkmaz. Tamam. E bakmamışsın da baktı çıkmaz. Bu soruyu burada soruluyor. Münker Mekir burada. Orada onun hakikatini ifade edecekler sana. Soruyu burada soruyorlar. Veriyor musun, vermiyor musun? Yapıyor musun, yapmıyor musun? Kılıyor musun namazı, kılmıyor musun? Namaza kalkıyor musun, sabah kalkmıyor musun? Soruyu burada soruyorlar. Soruyu burada sordu. Cevabı kaydetti. Hasan kardeş sen sabah namazına beş dakika daha yatayım dedin ve sabah namazı gitti. Ama işe fırladın. Bak böyle bir şey olmuş. Bana hatırlatacaklar. Münker Mekir orada ne işe yarayacak ki? Yaptığımı atacaklar, yüzüme söyleyecekler. O kadar. Mahkemede hükmü söyler, söyler gibi. Soruyu burada soruyorlar kardeş. Bakıyor musun, bakmıyor musun? Kılıyor musun, kılmıyor musun? Kitap okuyor musun, okumuyor musun? Burada soruluyor sana.
Orada ifade edilecek. Sürprizlik yok kardeşim, nasıl yaşıyorsan o çıkacak. Dedi ki Hızır abi bize katkısı olan. Dedim Hızır abi ne diyeceksin Allah? Şey, Münker Nekir'e. Ne demek ne diyeceğim dedi. Vakıftı. Men Rabbuke deyince ne diyeceksin Rabbin? Diyeceğim ki kardeşim, Münker Nekir'e diyor. Ben atomdanım, sen esirden. Allah'ı esir, es, esir boyutunda mı anlatayım, atom boyutundan mı anlatayım? <laughs> Rabbin kimdir? Esirden anlatacaksın. Allah Allah. on ikinci lemada söyler. Elhamdülillah. İyi ki Müslümanız. Ümitle yaşıyoruz. Buradaki sıkıntıları bertaraf eden ümitlerimizdir. Ümit ne kadar aklımıza yakınsa, yani ahiret ne kadar alemimize oturmuşsa o kadar dünyadaki hadiselerden sıyrılırız.